Çok güzel. Sütlacının tadı hiç değişmemiş. Hala aynı.
Sütlaçlar da bittiyse artık iş konuşalım mı? Ha? Anlaşmayı falan yani.
Tabii, neden olmasın?
Aa, Nandini, beyler iş konuşurken aşağı inelim mi?
Aşağı mı?
Aa, şu ileride bir kafe var ya hani. Kahvesi çok güzel. Yemekten sonra iyi gider bence.
Evet ama benim yapmam gereken çok şey var. Ben onları yapsam...
Bebeğim, sürekli çalışıyorsun. Bak Mauli kahve istiyor. Hadi gidin işte beraber ha. Mauli her gün burada değil ki. Hadi hadi gidin.
Ee, gidelim mi Nandini?
Hemen geliyorum. Gitmek istemiyordum ben. Ama sen...
Ha? Ama sen Mauli ile vakit geçirmek istemiyor muydun tatlım? Beraber olalım demiyor muydun?
Tamam.
Sana git diyorum. Yine de ağzını sıkı tut. Bu arada unutma, telefonu açtım. Yanında kalsın. Sakın kapatma. Açık kalacak. Hı? Anlaştık mı? Böylece konuştuğunuz her şeyi dinleyebileceğim. Bakalım niyetleri ciddi miymiş yoksa casusluk mu yapıyorlar? Sakın telefonu kapatma. O telefon açık kalacak. Uyanıklık yapmayı aklından bile geçirme. Yoksa geri gelecek bir evin olmaz.
Hadi Nandini.
<laughs> Ben dosyayı hazırladım. Projenin detayları içinde. Bir sorunuz olursa sorabilirsiniz.
Ne kadar uzun zaman oldu değil mi? Anneni ve babanı duydum. Çok üzüldüm. Çok yalnız kaldın değil mi?
Evet.
Mauli ile kavuştun diye fazla yükseklerde uçma. Yoksa birden yere çakılı verirsin.
Hayır. Yani şey demek istiyorum. Ra- Rajdeep var. Bak. Şimdi sen de varsın.
Nandini, sana bir şey sorsam doğruyu söyler misin? Evliliğinden mutlu musun?
Evet Mauli. Ben çok mutluyum. Rajdeep beni çok seviyor.
Seninle niçin evlendim biliyor musun? Güzelliğin için tatlım.
Bana çok iyi bakıyor.
Emin misin peki? Senin için endişeleniyorum Nandini. Lütfen, lütfen benden hiçbir şey saklama.
Saklayacak neyim var ki benim? Baksana. Doğum günümde almıştı bunu. En ufak bir fırsatta bana hep hediyeler alıyor o.
Nandini, bunu duyduğuma o kadar, o kadar çok sevindim ki.
Keşke sana her şeyi anlatabilsem. Keşke güzel haberleri verebilsem sana ama olmuyor. Oysa çok mutlu olurdun. Önce bana tavsiyeler verirdin, sonra alışverişe giderdik. Beni muayene ederdin. Ne kadar mutlu olurdum bir bilsen Mauli.
Ne oldu Nandini? Neye daldın?
Ben...
Dur pardon. Hastane. Evet, dinliyorum. Bir saniye. Peki ne raporu? Evet.
Merhaba. Beni tanıdın mı?
Sen...
Şina. Dün sizdeydim. Unuttun mu hemen?
Bay Takur, iyi misiniz?
Bu da nereden çıktı şimdi? Ne yapacağım ben? Ne diyeceğim?
Ya, iyiyim, iyi, iyiyim doktor. E, İki dakikaya dönerim.
Ama
Lütfen git buradan. Konuşmak istemiyorum seninle.
Tatlım, ben de seninle konuşmaya meraklı değilim. Ama mecbur kaldım. Ne yapayım?
Anlayamadım.
Kocan olacak o adamı arıyorum. Ama açmıyor. Adam beni resmen yok sayıyor.
Bak, lütfen git buradan. Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok benim, tamam mı?
Söyle kocana telefonunu açsın. Güvenliğe de beni almamalarını söylemiş. Neyse ki seni buldum. Hadi ara, hemen ara. Ara şunu hadi.
Telefonum yanımda değil, tamam mı? Git artık lütfen.
Sence ben bunu yer miyim? Ara diyorum sana, hadi.
Ne oldu Nandini?
Yanında telefon yoksa arkadaşından alıp ara. Aramadan gitmem. Sen mi istersin? Yoksa ben mi isteyeyim?
Ne oluyor Nandini? Bu kim? Ne istiyor?
Pekala, kendimi tanıtayım. Benim adım Şina ve...
Rajdeep'in e, ofisinde çalışıyor. Biz de burada karşılaştık.
Merhaba Şina, ben Mauli.
Merhaba. Ödemem vardı Bayan Nandini.
Ne ödemesi o?
Avans, avans alacaktı da.
Ne kadar peki?
E, iki bin.
İki bin demek. Bakayım, belki bende vardır.
Beş bin.
Boş ver lütfen. Bugünlerde kimse yanında nakit taşımıyor zaten. Ee, kasiyere soralım bence. Hemen, hemen dönerim. Hadi.
Pekala, görüşürüz.
Tamam.
Telefona uzun süredir ulaşamıyorum. Hiçbir şey duyulmuyor ve çok gürültü var. Ne yapacağım ben?
Bak. Lütfen git artık. Ben eve gidince Rajdeep'e söylerim.
Sanki seni dinliyordu. Dün gece gördük ne hallere düştüğünü. Şimdi gidersem Rajdeep'e hiç ulaşamam. Paramı istiyorum. Yoksa arkadaşına hemen her şeyi anlatırım. Anladın mı beni? Hemen.
Tamam dur lütfen. Sakın anlatma. Bak bence sen al şu bileziği.
Altın mı bu?
Evet, altın.
Bu arada iğrenç kocan yüzünden şu düştüğün hallere bir baksana. Bir düşün bunu.
Kocamın saygınlığı her şeyden daha değerlidir. Bunu da o vermişti. Şimdi de onun sayesinde kurtuldu. Lütfen git artık.
Enayiye bak. Zavallı şey.
Bu maddeyi açıklar mısınız lütfen?
Nasıl? Ha, bu, bu, bu şey, ha, bu...
Tamam mı?
Evet, gitti artık.
Gitti mi?
Ne?
Ha, bu madde diyorum gitti, değişti. Yani eğer belgeyi imzalarsanız doktor, bir yıl boyunca iptal edemeyeceksiniz. Bütün maddeleri dikkatle hazırladık. Ama ama yine de e, e, üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Siz inceleyin yeter.
Nandini sakin ol. Sorun ne? Neden gerildin?
Ben gerilmedim. Gerçekten sakinim. Kahve nasıl? Bakalım mı? Tanrım.
Olsun, sorun değil. Sakin ol, tamam. Sildim. Hey Nandini, kolunda bilezik vardı. Nereye gitti?
Şina'ya verdim onu.
Şina'ya mı?
Evet. Ona verdim. Bileziği, bileziği almaya gelmişti de ben de ona verdim. Rajdeep bana dedi ki tek bilezik takmak pek hoş durmuyormuş. İki tane takmak gerekirmiş. Ben de ölçü alsın diye ona verdim bileziği işte.
Hani tesadüfen karşılaşmıştınız?
Ha, evet. Aslında bileziği vermek için burada buluşacaktık. Ama benim aklımdan çıkmış işte. Görünce de verdim bileziği. Bu kadar yeter, sipariş verelim. Ha? Ne dersin?
Ne kadar istesem de sana anlatamam. Ne diyeceğim ki? Ne diyeceğim? Ne yapacağım? Seni dinlemediğim için o kadar pişmanım ki. Rajdeep'le evlenmek yaptığım en büyük hataydı.
İçimden bir ses başın çok büyük dert ediyor. Ama anlatamıyorsun. Seni yalnız bırakmayacağım Nandini.
Küçük hanım. Bugün harika bir iş çıkardın. Çok güzel yalan söyledin. Aptala benziyorsun ama kendini aştın tatlım. Nasıl kurtuldun o kadından? Ha? Biraz su iç hadi. Çok iyi iş çıkardın. Yorulmuş olmalısın. Hadi al suyunu iç tatlım. Hadi iç şunu.
Şina beni rahat bırakmıyordu bir türlü. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Yani o yüzden...
Parasını almadan gitmeyeceği belliydi zaten.
Affedersin. Ama bir türlü gitmek bilmedi. Ben de bileziği verdim. Aklıma bir tek o gelmişti. Ben de verdim. Ah!
O bilezik alacağının on katı değerinde. Senin beynin yok mu ha? Aptal! Ne sandım ki? Sen nereden bileceksin ki? Sana ekmek elden su gölden zaten. Ben uğraşıyorum, ben çabalıyorum. Sen de parayı çarçur edip duruyorsun. Bana yardımcı olmuyorsun hiç. Yapman gereken sadece tek bir şey var. Biliyor musun? Ha? Mauli ile konuşup bana yardım edeceksin. Anlaşma için konuşman lazım ama nerede? Bir de bana elli bin kaybettirdin. Aman ne güzel. Benim hatam. Yok benim hatam. Ne sandım ki?
Özür dilerim. Seni, seni düşündüğüm için. O, o yüzden yaptım bunu. Çok çok özür dilerim.
Kes! O değersiz kadına elli binlik bileziği verdin. Kalkmış bir de bana akıl mı veriyorsun? Sana bir ders vermek gerekiyor. Ancak o zaman anlarsın.
Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Yo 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 yo, bugünkü dersimiz para kazanmak olacak.
Özür dilerim.
Gel bakalım. Hadi gel.
Gerçekten bir daha olmayacak. Ne olur lütfen.
Gel buraya.
Lütfen yapma lütfen lütfen.
Ders zamanı. Hadi.
Lütfen lütfen.
Para nasıl kazanılır öğren.
Lütfen yapma lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.